Videomuza böyle başladık. İnşallah da böyle hep güleriz.
Sen delisin deli.
Şimdiden sizlere iyi seyirler. Niye?
Öyle.
Vallahi arkadaşlar böyle gezintiye çıkmıştık. Ee, bu arada hepinize selamun aleyküm. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Elimde bir video vardı. Biz şimdi o videoyu bitirdik, eve geçiyoruz ama
Senin sesin değişti.
şarkı söyledim ya.
Hı.
Sesim gitti. Bakalım bu YouTube'a bu dinlediğimiz şarkıyı hızlandırarak koyacağım. İnşallah telif hakkı gelmez. Eğer ki bu videoyu yayınladıysam demek ki telif hakkı gelmedi ve sizler dinlediniz. Böyle bir şey yapmak istedim. İçimden geldi. Öyle inşallah beğenmişsinizdir. Sizlere şimdiden iyi seyirler. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Hani sen açacaktın videoyu?
Niye ben niye açıyorum canım? Benim bunu açtı, biz de konuşuyoruz işte.
Biz bugün dışarı çıktık kafa dağıtmaya arkadaşlar. Biraz evden uzaklaşalım dedik.
Gözlerin çok güzel görünüyor.
Gözlerim mi?
Evet. Çok farklı görünüyorsun.
Danke.
Ben Emine.
Çok farklısın.
Gurbette bir gelin, farklı biri değilim İlknur.
E nereye geldik?
Neredeyiz? Dükkanı çekeceğim diyorum ama hiçbir
İyi.
Çok kalabalık.
so.
Şöyle çek.
Reklam değil ama. Ee, Arda Restorant'a geldik bugün.
Evet.
Wandsbek'teyiz, Thornbach'tayız.
Wandsbek Arda Restorant'tayız. Reklam değil. Kendi ücretimizle geldik.
Kendi önerimizle.
Aynen.
Aynen. Biz de burada olalım dedik.
Evet.
Anlat.
Ne anlatayım vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Attığımız videoya çok yorum gelmiş. Koltuk videosuna hepinize çok teşekkür ediyorum biliyorsunuz.
Gözlerin çok değişik.
Allah Allah.
Çok değişik.
Teşekkür ederim.
Bak bir bakman lazım.
Tamam sonra. Güneş vuruyor ya.
Sonra bakarım. Evet.
Baksana bir annemin gözlerine Allah aşkına çok farklı.
Maşallah deyin
Güneş vuruyor.
Maşallah.
ya.
Maşallah.
Devam.
Devam ki.
Neyse biz yemek yemeye geldik. Şimdi yemek bekliyoruz. İnşallah çabuk gelir çünkü çok açız.
Evet, ben koltuğu söyleyecektim arkadaşlar. Biliyorsunuz koltuk aldık bizler. Ee, ben buradayım. Aldığımız koltuğun rengini beğenmemişsiniz. Siyah renk güzel değil. Ee, odayı karanlık gösterir diye.
Çok var.
İbo'nun gösterdiği, seçtiği daha güzeldi. Benim seçtiğimi beğenmemişsiniz.
Ben senin seçtiğini beğendim. İyi ki onu seçtin.
Vallahi arkadaşlar
Onun üzerine bol bol yatmaya gelirim.
Ben beğendiğim koltuk da siyahtı. Ee, benimki ama topluydu, uzun olmadığı için aradaki şey o.
ya senin beğendiğin de siyahtı. Ya senin beğendiğin L.
Evet.
Benim seçtiğim uzun.
Uzun.
Çünkü L alsaydık çok küçüktü arkadaşlar. İç içe oturacağız. Onu da ben istemiyorum.
İki kişi otururdu. Ha, ayrı ayrı oturalım uzaktan Emine diye bağıralım birbirimize.
Hayır, mesela İlknur gelir, Emre gelir, Hüseyin gelir, Ömer.
O zaman otur. Oturma odasında oturacaksın.
Ya tamam.
Zaten o kadar insan orada oturmaz ki bir sıraya böyle.
Oraya şey alırsın bendeki gibi böyle üstüne oturmalık şeyler.
Yani ya küçük olurdu İbo o, o.
Tekli koltuklar sat, sandalye koltuğu.
Bir de o videoda arkadaşlar
Arı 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 arı.
gitti gitti.
Hayır burada arı.
Lan gitti gitti.
Kafanı kaldır Emre. Bana bak.
Bir de videoda koltuk çok büyük gözüktü ama öyle büyük değil gözüktü.
Buraya mı gidiyor?
Arı geldi ve İlknur şu an ne yaptı, ne yapacağını şaşırıyor.
Ya
Ben panikliyorum. Nefesim kesiliyor.
Tamam gitti ama lan gitti.
İkisi birbirine panikli.
Nefesim kesiliyor.
Birine panikli.
Nefesim kesiliyor.
Her neyse arkadaşlar, biz o koltuğu neden aldık? O oda boştu biliyorsunuz. Biz o koltuğu esasında dedemiz için aldık. Kayınbabamız için. Biliyorsunuz buraya geliyor. Esasında odamız var. Çok mu bağırıyorum?
Burası e, herkes oturursun.
<laughs> Video yaptım belli olsun.
Çok bağırıyor, ne diyor.
Hem dede üzerinde yatar, hem oturur. Dede gittikten sonra biz de otururuz. Bir de televizyon koyacağız oraya. Halısıydı, dolabıydı. Öyle küçük bir yer yapacağız bize inşallah. En çok da
Türkiye'de yapıyorlar yani e, ekstra oturma odası.
ya en çok da dede için aldık.
Çoğunlukla onun için doğru.
Ve bizim salondaki koltuklarımız açılmıyor. Yatak olmuyor. Bunu ekstra özellikle geniş istedim ben.
Yatak şeklinde. Yatak şeklinde.
Ya ya tek duvardan minderi aldın mı hani koltuğun üzerinden iki kişilik yatak oluyor.
Geldi. Dur.
Çatalı köşeye koysana kızım.
Ben köfte istedim.
Ben pommes yiyorum.
İlknur pomesimi çaldı. Buranın e, döneri meşhurmuş arkadaşlar.
Ya.
Ama ben döner almadım.
Pommes yiyeceğim.
Ben köfte istedim.
Döner box.
Köfteden sonra döner geldi. Ama maşallah bu ne bu?
Hamburg'un en büyük döner telasıymış.
Hmm. Şu çatalı kaşığı alır mısın?
Oraya koyun dedim ya bak çocuklar iki şeyin arasında.
Ya Emre de böyle pom döner aldı.
Ya.
İlknur seninki ne?
Döner box.
Döner box.
Şunu oraya koysana iki kaşık şeyin arasında.
İçinde patates, salata, döner. Valla ben köfte aldım. Benim dönerle hiç aram yok arkadaşlar. Hiç ben dönerci değilim yani. Hadi bakalım bizlere afiyet olsun. Bakalım buranın köftesi nasılmış. İlknur tadına bak kızım.
Hı hı.
Emre sen de al oğlum. İbo tadına bak.
Ben bir parça attım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm, evet, çok fena.
Hmm. Sıcakken al. Emre. Oğlum ufacık bir tadına bak ya. Bir geldiğinde de köfte alırsın. Öyle düşünün.
Çok güzel köftesi, çok güzel.
Köfte çok güzel. Ben beklemiyordum böyle bir şey.
Çatal vereyim mi?
Çok ben bir parça bırak. Aynen.
Değil mi?
Anne.
Güzel.
Emre ben döner yiyemiyorum. Kurban olayım. Sen ye. Ben döner almıyorum işte. Sevmiyorum.
Oldu. Sen çocuk istemedin mi Emre?
Anne önce tadına bak, acı olmasın.
Biber mi?
Tadına bak, öyle ye.
Oo.
Yasemin hepsini ağzına atacaktın.
Vallahi zehir. Vereyim mi, istiyor musun? Abo.
Hı?
Emre istiyor mu oğlum? Çok acı. Zehir. Oh my God. Domatesi de alın, ben yemiyorum domates.
Alırız.
Allah'tan siyahları yıkamadım.
Hı?
Allah'tan siyahları yıkamadım bugün.
Ne?
Bunu yer misin?
Oğlum çok acı, dikkatli ye.
Çok demli benim için.
Çok mu demli? Ama sanki bunda da karanfil var.
Yo, ben bunları kullanmıyorum ki.
Karanfil koktu bana.
Mevlana ile alacağım da bunu.
Ben bunları kullanmıyorum.
Ya bu böyle gözükmek mecburiyetinde değil ama ismi böyle.
Çayın tadını alıyor.
Bilmiyorum, sanki bunlar var gibi ama bilmiyorum.
İsmi öyle. Markası falan farklı olabilir ama ismi insülin. Sakın sakın eldiven.
Ya adam zaten bana zaten üç yüzden saydı. Bu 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 uğraş diye. Kuyruğunu zaten.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı saz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nereden bileyim. Yine kalıyor aynı noktada. Aradan çok yıllar geçti. Bizler yemeğimizi yedik. Şimdi eve doğru yol alıyoruz arkadaşlar ama trafiğe takıldık. Trafik bayağı bir kalabalık. Alayım mı sizi de?
YouTube sayfamız var.
YouTube sayfam var. Gurbette bir gelin. Merhabalar. Bizler eve geldik arkadaşlar. Şöyle kameramı sabitledim. Burada çekirdek kutuları vardı. O kutuların üstlerinin üstüne koydum boksa. Ee, birazcık sallanıyor kameram ama artık idare edeceğiz. Şimdi bugünü özetlersek güzel bir gündü. İlk başta izlediğiniz e, müzikli videomu arkadaşlar şimdi eve gelirken çektim ama onu videonun başına koydum. Ama eğer ki şöyle bir şey var. Müzikli bir video bölümü izlediyseniz demek ki telif hakkı gelmedi ve ben bunu yayınladım. Sizler izlediniz ama müzikli bir bölüm yoksa bilin ki şey E, telif hakkı geldi ve sildim ben videoyu. Her neyse. E, bugün dışarıdaydık. İlk öncelikle sabah kahvaltısı falan yaptık evde. Ondan sonra evi şöyle köşeden, kıyıdan ufacık bir toparladım. Sonra dışarı çıktık arkadaşlar. Kızım yanımdaydı, Emre, Ömer. Öyle birazcık gezdik, bir şeyler yiyip içtik. Güzel bir gündü. Ve e, gelirken de öyle bir klip yapayım dedim. Öyle bir müzik açayım e, istedim. Her neyse, kısacası böyle, yalnız videoların yerlerini değiştirdim ben. Şimdi eve geldik. İlacımı içtim, tansiyon ilacımı. Bana şey soruyorsunuz, Emine bacım nasılsın? Geçenlerde hastanedeydin diye. Şimdilik iyiyim arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim soranlara. Şimdilik iyiyim. Çok şükür, elhamdülillah. Bir sıkıntım yok. Tabii ki o uyku yapan tansiyon ilacını ben kullanıyorum. Sabah ezanıyla saat beşte kalkıp içiyorum ve gündüz dokuz, on, on bire kadar uyuyorum. Ondan sonra e, işlere başlıyorum. Yani iş dediğimde işte yemek, ekmek, evin işi, yapabildiğim kadar kendimi yormadan. Sizler bana diyorsunuz Emine bacı yorma kendini, iş olur, sıkıntı yapma, ilk öncelikle sen kendin düzelmen lazım diye. Evet, hak veriyorum sizlere ama arkadaşlar bu evde de yaşanıyor. Evi toplayacak başka kimse yok benden başka. Kızım var kendi evinde, zaten o da çalışıyor. Elinden geldiği kadar bana gelmeye çalışıyor yavrum. O da ne yapsın, hani sekiz saat çalışıyor, sağlıkçı biliyorsunuz. Yani elimden geldiği kadar evimi toplamaya, bulaşığıydı, yemeğiydi, çamaşırdı, mecburen yıkayıp kaldırıp yerine koymaya gayret gösteriyorum. Hatta bir ablam demiş ki zaten oturman iyi olmaz bir köşede, kalkıp hareket etmen senin için iyi. Seral Çalışkan mı öyle bir şey bu yorum yazan ablanın? Evet, çok haklı söylüyor. Benim için evde hareket olmuş oluyor. Bence de güzel. Böyle yani arkadaşlar, mecbur yapacağım. Yapacak bir şey yok. Rabbim tabii ki bana sağlık verdikçe, vücut sağlığı verdikçe ben işimi yapıyorum da yapacağım da. Elimden geldiği kadar. Ee, şimdi en çok gelen yorumda koltuğun rengini söylemişsiniz. İşte siyah neden aldın? İbo'nun beğendiği daha iyiydi. Arkadaşlar İbo'nun beğendiği koltuk da siyah renkti. Ama İbo'nun beğendiği koltuğa biz sadece iki kişi, üç kişi oturabiliriz. L koltukta onun beğendiği. Ama ben büyük koltuk tercih ettim. Videonun başında anlattım sanırsam. Evet, anlattım. Çünkü büyük olsun istedim. Hem de biz o koltuğu dedeye aldık. Hani hem yatsın diye. Buraya geliyor biliyorsunuz. altı ayda bir giriş çıkış yapıyor. Bende kalıyor.
Ee, hem koltuğun üstünde yatar, o odayı da dedeye yaparız. O gittikten sonra da ben otururum orada. Hani öyle düşündüm. Sonuçta boş oda oturulur. Oraya bir televizyon, bir dolap, bir masa almayı düşünüyoruz, halı. Şimdilik sadece koltuk aldık. Koltuk da çarşamba günü gelecek. Çok hızlı konuştum, farkındayım ve iki yüz euro getirme parası e, verdik. Montaj yapılacak ve taşınacak. Efendim? Evet. Ben video yapıyorum İbo. Öyle arkadaşlar, iki yüz euro da montaj parası verdik. Sanırsam koltuk altı yüz elli mi öyle bir şeydi, unuttum. Cidden samimi söylüyorum. Videoda var ama fiyatı, ama ben unuttum. Ya beş yüz elli ya altı yüz elli idi. Onu da söylemek istiyorum. Koltuğu tabii ki biz İbo ile ikimiz karar verdik düşünerek. Çünkü bu hemen al kullan atılacak bir şey değil. E, alıp düşünerek her şeyi alıyoruz biz, planlayarak. En kolayı nasıl olur, daha çok uzun süre nasıl kullanırız diye. Benim için o hoşuma gitti. İbo'nun beğendiği koltuğun zaten ayakları hoşuma gitmemişti benim. O tarz ayakları sevmiyorum ben. O videoya bakarsanız ince sarı demirdi. Ama bu koltuğun ayakları geniş arkadaşlar. Ona da dikkat ettim ben. Öyle yani. Sadece dede yatsın diye ve biz oturalım diye aldık onu. Zaten salonumuzda oturma grubumuz var. Biz oraya işte dede için aldık. Gelip gidiyor diye, her neyse. Bir de en çok sorulan soru, Hüseyin'in evi ne çabuk çıktı. Evet arkadaşlar, zaten biz Elmas buraya geldiğinden beri, hani düğünü Türkiye'de oldu ve buraya geldiğinden beri biz ev arıyoruz. Zagay'da farklı şirketlere e, yazıldık ve ev arıyorduk. En sonunda çıktı. Bu süre zarfı içerisinde de e, Elmas Türkiye'deydi ve ev çıktı geldi. Şu an evine geçti. Bana yorumlarda diyorsunuz ki ne işte abla sen yorum istiyorsun ama neden cevap vermiyorsun? Gelinin nerede? Niye cevap vermiyorsun? Bu kadar zor mu ya? Arkadaşlar ben artık cevap vermekten yoruldum. Ben size söylüyorum. Yorumlara yazıyorum. Biriniz okuyor, biriniz okumuyorsunuz. Video yaptım bunun üzerine. Yalansa söyleyin. Video, özellikle video yaptım ki Hüseyin'e Elmas'a ev çıktı. Evine taşındı. Gitti, onun evini düzdük. Yiyeceğini, içeceğini aldık. Ayrı çıktı, evine gitti. Evinde, yuvasında mutlu, huzurlu olsun. Ne mutlu, o da yuvasını, kapısını açtı. Rabbime bin şükürler olsun. Artık darısı Ömer'imin başına. Evet, üzülüyorum. Çünkü hani Evimden önce kızım çıktı, sonra oğlum gitti. Tabii ki üzülüyorum ama e, dünyanın kanunu böyle arkadaşlar. Ben buraya gelin geldim. Eşimle iki kişiydik. Tabii ki ben kayınvalidemin yanına geldim. Ben kayınvalidemle on dört sene yaşadım. Bir arada kaldık. Eltimdi, kayınvalidemdi. Hani demek istediğim, ben eşimle iki, iki kişi geldik buraya. İki kişi başladık hayata, adım attık ve çocuklarım olarak dünyaya yaşamaya devam ettik. Sonunda da ne oldu? Rabbime şükürler olsun, çocuklarım okudu, meslek sahibi oldu. Evlendiler. Rabbime çok şükür mürvetlerini gördüm. Telli duvaklı gelin verdim. Telli duvaklı gelin aldım. İnşallah Ömer'ime de öyle telli duvaklı gelin almayı nasip eder Rabbim. Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın bizleri, cümlemizin evladını. Ee, böyle yani arkadaşlar, yani evet mutluyum, huzurluyum, birazcık hüzünlüyüm. Dediğim gibi hani çocuklarım benimle beraberdi ve şimdi ayrı eve çıktılar. Tabii ki bu benim en doğal hakkım, üzülmek. Nasıl bir kız annesi kızına üzülüyorsa ben de bir oğlan annesi olarak tabii ki üzülmeye hakkım var. Böyle yani tabii ki dünyanın kanunu, doğanın kanunu bu. Değiştiremeyiz ama dediğim gibi Rabbime bin şükürler olsun ki bugünleri gördüm. Rabbim herkese göstersin. Herkese iyilik, sağlık, güzellik versin, geçim versin. Hele de bu zamanda geçim çok zor, çok zor arkadaşlar. Böyle yani buradan tekrar söylüyorum. Hüseyin kendi evine taşındı. Ya işte siz söylüyorsunuz Hüseyin boşandı mı? Ayrıldı mı? İşte sen neden ilk önce videolarda Elmas'ı gösterdin, şimdi göstermiyorsun, söylemiyorsun. Ya arkadaşlar Elmas zaten bu videolara çıkmak istemiyordu. Ben Elmas'ın sadece ellerini gösteriyordum. Bu da bir gerçek yani.
Taşındı bile görünmüyor.
Ya taşındı da yani ben daha nesini göstereyim? Yani benim yanımda değil, bir de ne göstereceğim onu da bilmiyorum ki. E, gelin benim evdeyken bile ben ellerini zor zahmet gösteriyordum. Gözükmek istemiyordu. Yani öyle bir yorum atıyorsunuz ki anlamadım yani. Ee, bir de tehdit eder gibi anlamadım. Cidden anlamadım. Artık bu videolarda nasıl ben iki kişi başladıysam, İbo'yla ben ilk videolara başladıysam başka kimse yoktu. Yine İbo'yla beraber devam ediyorum videolara inşallah Allah'ın izniyle. İbo'yu da işte elimden geldiği kadar alıyorum. Çalışıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ben de bu aralar videoları evet çoğalttım. Ee, evet çok şükür, çünkü videolar bana iyi geliyor. Video çekmek, konuşmak, anlatmak cidden iyi geliyor. Sizler de farkındasınız iyi olduğumun. Rabbime çok şükürler olsun. İyiyim yani arkadaşlar. Bu kadar yani kısacası.
Başka ne anlatayım bilmiyorum. İşte Hüseyin'in evini çek diyorsunuz. Oraya gidince de vloglar, videolar.
Yakın yaparken yok yine.
Ee, arkadaşlar şimdi onlar istemediği sürece ben yapamam. Bunu benden istemeyin. Ee, kendileri kameralara bile çıkmak istemiyor ki evini bile göstermek istemezler. Bir de siz diyorsunuz ki işte odasında ne vardı? Çocuk odası mı vardı? Genç şey pardon genç odası mı vardı? Ne vardı? Ay ne kadar meraklısınız, ben anlamadım arkadaşlar. Boş odayı gösterdim size. İçerisinde tabii ki yatak odası vardı. Yatak odasını alıp götürdüler. Genç odası ne alaka? Yeni evli çiftlere genç odası mı koyulur? Bunlar çocuk mu, bekar mı? Ee, tabii ki Elmas buraya gelmeden hani vize işlemleri sırasında biz ona yatak odası aldık tam takım. Ee, anlamadım ben. Yani siz istiyorsunuz ki bu videolarda A'dan Z'ye her şeyi göstereyim, anlatayım, söyleyeyim. Ne oluyor, ne bitiyor o kadarı da değil yani arkadaşlar. Birazcık bırakın özelimiz kalsın. Ee, bu başka bir şey de yok arkadaşlar. Şimdi ben ömrümün ilacını alacağım inşallah ve yatacağız. Yarın sabah herkes işine gücüne gidecek. Böyle hava çok güzel yine. Bakın balkondayım. Çok güzel. Şu biberlere bana demişsiniz ki ne Emine abla, Emine bacım onların vakti geçti artık biber vermez. Ama yine de umudunu kırma, hani bir umuttur. Olursa olur arkadaşlar, bilmiyorum. Benim için fark etmiyor. İşte yeşillik olsun balkonda. Olursa da sevinirim. Olur. Durun ya, ben onlarla turşu yapacağım daha.
Turşu diyorum da turşu çıkartmadı daha.
Aa, turşu oldu bu. Ben geçen bir tane karnabahar yedim. Çok güzel oldu. Ben çıkarayım onu tezgahın üstüne koyayım sana. Böyle arkadaşlar. Ee, gel, gelen yorumlar için teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Böyle bunu cevaplamak istedim. İnşallah bu videomu herkes izler. Ben artık anlatmaktan yoruldum. Evet, yoruldum. Yazıyorum, kimisi okuyor, kimisi okumuyor. Video yapıyorum, ya izliyor ya izlemiyor ya da izliyor. İnadına gelip diğer videolarda tekrar tekrar soruyorlar. Böyle eşiyorlar, dibine darı ekiyorlar. Ne arıyorsunuz ben anlamıyorum. Ne dememi bekliyorsunuz? Ne haber bekliyorsunuz benden? Yani ben buna bir anlam veremedim. Ne anlatmamı istiyorsunuz? Ne anlatayım size? Kafamdan hikaye mi uydurayım? Bazı YouTuber'lar var, ben izliyorum onları. Bakıyorum böyle denk geliyorum da cidden böyle yaşanmış gibi anlatıyorlar ama hepsi kurmaca, hikaye, skeç yazıyorlar. Kendi kafalarında bir şey kurguluyorlar. Onları sizlere sunuyorlar. Yalan yanlış anlatıyorlar ve sizler izliyorsunuz. E, ben de şimdi bir şey anlatmadığım zaman bana da diyorsunuz ki kendi kafanızda neler geçiriyorsunuz sizler yazanlar için diyorum.
Kendi kafanızda düşündüklerinizi bana yazıyorsunuz. Videomu kapatıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoma beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka yeni videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.